Donald Trump'ın Kurtuluş Günü olarak duyurduğu yeni karşılıklı gümrük tarifeleri dünya gündeminde ses getirdi. Tarih yine tekerrür etti. Amerika karşılıklı gümrük tarifelerini ilk kez uygulamıyor. Bu taktiği yıllar önce de denedi ancak yıkımla sonuçlandı. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında başlayan büyük buhran dünya çapında ekonomik daralmalara neden oldu ve Amerika'da bu krizin etkilerinden ciddi şekilde etkilendi. Amerika büyük buhranın etkilerini azaltmak amacıyla Smoot-Hawley yasasını devreye sokarak gümrük tarifelerinde büyük artışa gitti. Yasa Amerika'nın diğer ülkelerinde karşılıklı vergiler getirmesini sağlasa da uzun vadede Amerikan ekonomisinde ciddi olumsuz etkiler meydana getirdi. Tarım sektöründeki üretim maliyetlerinin artması ve yeni teknolojik gelişmeler Amerikalı tüketicilerin daha ucuz ithal ürünlere yönelmesine sebep oldu. Oldukça tepki gören bu yasaya karşılık diğer ülkelerde misilleme yaptı ve Amerikan ürünlerine tarifeler yürürlüğe koydu. Bu yasanın bir diğer amacı ise işsizliği azaltmaktı ancak o da beklenildiği gibi olmadı. Smoot-Hawley yasası çıkarıldığında Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik oranı düşürmeyi başaramamakla kalmadı, daha da yükseltti. Aynı zamanda dünya ticaretini yüzde altmış altı azalttı. Kısaca bu yasa Amerikan ekonomisini felakete sürükledi.